Okulumuz Mehmet Akif İnan İlkokulu, Mehmet Akif İnan Ortaokulu ve Fatih İmam Hatip Ortaokulu olmak üzere üç okuldan müteşekkil bir kurumdur. Bu kurum içerisinde hedef kitlemiz altı yüz otuz öğrenciyle Mehmet Akif İnan İlkokulu'dur. Zira ortaokullara, hatta bir basamak ileride ortaöğretim kurumları dediğimiz liselere öğrenci yetiştiren ana tema ilkokullarımızdır. Altınordu ilçe merkezinde gerek sosyal gerekse akademik olarak Mehmet Akif İnan İlkokulu seçkin öğretmen kadrosu, oturmuş kurum kültürü ve hızla yükselen akademik trendiyle beraber ayrı bir misyon üstlenmiştir. Bir başka ifadeyle Altınordu eğitiminin büyük bölümünü okulumuz üstlenmiş durumdadır. Böyle güzide bir kurumun kendine has vizyonu ve bu vizyona ulaşmada tespit edilmiş misyonlarımız vardır. Nedir vizyonumuz?
Takdir edersiniz ki plansız hareket eden birimler bağlı bulundukları kurumların zayıf halkalarıdır. Kurumlar varoluş nedenini, hedefini, bu hedefe nasıl, hangi yolla ve hangi yöntemlerle ulaşacağını belirlemek ve bilmek durumundadırlar. Aksi halde hedefe ulaşmada zorluk yaşarlar. Mehmet Akif İnan İlkokulu olarak hedefimiz, vizyonumuz bellidir. Geçmişini unutmadan geleceğine güvenle bakan, karakterli, omurgalı, akademik manada yüksek donanımlı nesiller yetiştirmektir. Biz bu vizyona ulaşmada öğrenci, öğretmen, veli üçgenini dikkate alarak bizden beklenen görevleri ifa edeceğimizden hiç şüphemiz ve kuşkumuz yoktur. Velhasıl biz bu vizyonu gerçekleştirme, gerçekleştirmekte kendimize olan güvenimiz tam ve yerindedir.
Okulumuz iki bin on dört yılında eğitim öğretime başlamış olup şu an itibariyle ilkokulda altı yüz on sekiz öğrenci, on dokuz öğretmen, üç idareci ile eğitim öğretim faaliyetleri devam etmektedir. Z kütüphanemiz iki binin üzerinde kitap ve internet erişimiyle öğrencilerimize hizmet vermektedir. Okul kantinimiz sağlıklı beslenme ve hijyen bakımından Ordu'muzun en seçkin kantinlerinden biridir.
Ana sınıfımız yüz yirmi öğrenci ve altı öğretmen ile eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmektedir. İlkokulda toplam yirmi dersliğimiz, yirmi üç sınıfımız mevcut olup, sınıflarımızda ortalama otuz öğrenci vardır. Okulumuzda bay ve bayan mescidi ve abdesthaneleri bulunmaktadır. yüz kişilik konferans salonumuz öğrencilerimizin ve velilerimizin sosyal ve kültürel etkinliklerle hizmetindedir. Okulumuz okuma atölyesi, ders köşeleri, akıl zeka oyunları sınıfı ve tekvando atölyesi çok amaçlı spor salonu ile zenginleştirilmiştir.